İYİ Parti birçok yerde AKP'yi ve MHP'yi kaybettirdi. E, fakat o kaybın sonunda eksiliyetle CHP kazandı. E, ve İYİ Parti'nin ben o nedenle akşamı sabaha kadar Uşak, Balıkesir ve Denizli'deki seçim sonuçlarını takip ettim. Ve 3 e, ilde de İYİ Parti %2, 3'lük bir farkla e, seçimi kaybetti. Yani belediyeyi alamadı. Burada yanlış aday göstermesi, işte HDP'nin aday çıkarması türlü nedenler var. Ama ya yani %2-3 oy alabilirdi. Mesela o 3 ili kazansaydı yani Türk siyasi haritasına, o il haritasına 3 yerden İyi Parti girseydi orada yaratacağı belediyecilik hikayesi kaynak dağıtımı üstünden Millet İttifakı'nın sadece önemli değil integral bir, bir parçası haline gelseydi ben Akşener'in o güçlü liderliği yani daha arttıracağı liderliği üstünden bu hamleyi yapabileceğini düşünüyordum. Sanırım şu an hala Sayın Akşener parti içinde dengeleri götürüyor. Ama yani Bilge Hanım ve demin senin sorunda yaptığın analize aynen katılıyorum. Öcalan'la AKP böyle bir müzakereye girdiyse bile İyi Parti'nin bu hamlesi ters tepecektir. Çünkü hem e, AKP'yi makul parti tekrar bu konudaki makul parti haline sokacak ve Kürtleri ya muhalefet bile bunu diyorsa ben yine e, AKP ile müzakere edeyim. Buradan ben bir şey kazanırım e, dedirtecek. E, dolayısıyla ters tepme e, riski var ve tabii İyi Parti'nin bu açıklamaları e, hükümete e, HDP içindeki hükümetle konuşmak istemeyen daha demokrat kesimleri kriminalize etme ve kriminalize ettikçe muhalefetten tepki çekmeme kartı veriyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Yani İyi Parti HDP ile konuşamasa bile hatta HDP seçmeniyle bile şu noktada konuşamasa bile HDP siyasetçilerinin kriminalize edilmesine, kayyum uygulamasına, kayyum uygulama sonrası hükümetin şiddet politikalarına karşı çıkabilmesi lazım.